Abi arkadaşlar çiftliğe gelince böyle bol miktarda kaymak, tereyağı, hepsi doğal bunlar.
Kız, üç kız bir oğlan işte, kızlar şehirde. Oğlan bu orada.
Bana diyor ya, keşke sen de kız olaydın oğlum diye.
Akin köyünden Hüseyin Yavuz. İşte böyle hayvancılık yapıyoruz biz.
Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Yunus Yıldız. Yeni bir çiftlik videosuna hoş geldiniz. Bugün Eskişehir Seyitgazi Akin Köyü'ne bağlı Saraycık çiftliğindeyiz. Burada bir çiftliğe geldik. Cafer Yavuz'un çiftliğine. Burada hayvancılık yapıyor. Türkmen Dağı'nın eteğindeyiz şu anda. Hemen dağın dibinde doğayla iç içe bir çiftlikteyiz.
Adım Cafer Yavuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cafer Yavuz. Hayvancılık yapıyorsun burada. Kaç hayvan var?
Vallahi gırda yayılan 35 tane falan.
35 tane meraya çıkan hayvan var.
Ha.
Evde de var herhalde biraz.
İşte bunların buzağları var. Ha.
Buzağlar, danalar,
Birkaç tane şey var, gebeler falan var. Gebeler.
gebeler var. Beside falan var mı besi?
Besi işte bu buzağların erkekleri besi de.
Erkekler beside onlar.
Yani
Şey bitti.
besiler vardı, kestirdik. Gidiyoruz işte böyle.
Bu şekilde gidiyorsunuz.
He.
Kaç ay meradan faydalanıyorsunuz?
Vallahi Nisan'da çıkarttık işte.
Nisan'da çıkartıyorsunuz. Kar yağsa yani
Aralık'ta işte bu ayda kapatırız artık ya.
kapatırsınız. Yani kar yağmasa da kapatırsınız.
Bu sene havalar yumuşak gidiyor yani, çok ayaz değil de akşamlar yemliyoruz gelecek.
Ha, soğuk yok.
Biraz sabah çıkarıyoruz, yaylıyorlar böyle. Geri kapatıyoruz.
Ha, yemleyip geri kapatıyorsun.
He.
Şu anda yem sabah akşam veriyorsun bir öğün.
Yok, akşam veriyoruz sadece.
Akşamlar akşam veriyorsun sen.
He. Artık kapatırız ya. Pek zayıfladılar yani bu ara.
Doymuyor dışarıda diyorsun. Tamam.
Doysa da şey yok yani. Kuru ot yiyor. Zayıfladı. Hep gebeler yani çoğunluk.
Yani gebeyse tabii yemlemen gerekiyor buzağı besleyebilmesi için.
Yemlememiz lazım artık. He. Aynen.
Şeyleri, cinsleri genelde yerli şeyler, yerli ırkla melezleme herhalde. Hep kendinizden.
Melezleme evet.
Çünkü merada bu melez hayvanlar genelde iyi oluyor bu şekilde.
Yani ova olsa, çayırlık olsa öyle şeyde bizim dağlık ya.
Cins hayvanlar
Biraz dağda aldık da çok cins mallar aldık hep.
gitmiyor değil mi daha?
Gitmiyorlar. Telef oluyorlar yani ayaklarını şey oluyor, yara oluyor.
Telef oluyor, hasta oluyor. En dayanıklı bu melez hayvanlar.
Zayıflıyor, yayılamıyor.
Yerli ırkla melezlenen. Mesela simental melezi de var. Holstein melezi de var içinde. Melezlendi mi sıkıntı yok diyorsun yani.
Bunlar hiç şey yapma, yemleme, idare eder yani kış bile.
He, kendini besler dağdan değil mi?
Kıştan çıkar yani bir şekilde.
He.
Yabani hayvan gibi.
Yabani hayvan gibi işte. O yerli ırk olmasından kaynaklanıyor işte. Yerli melez.
Simente dana salıyor içine. Dönüyor öyle öyle ya. Yavaş yavaş simentale dön.
Cinsleşiyor değil mi? Soğuklaşıyor. Şimdi erkeklerini kurbanlık mı yapıyorsunuz bunlar?
Kurban yapmıyor ya. Kurbana iki yıl bakmak lazım o zaman.
Kurban yapmıyor. Yani kestirmeye mi gönderiyorsunuz?
Biz
Etini alan.
18 aylık 20 aylık iken satıyoruz.
Satıyorum. Ayaktan satıyorum.
Yo yo. Ya kestiriyoruz da satıyoruz da bazen belli olmuyor.
Kestirmiyor. Kestiriyor.
Bu sene kestirdim hep. Geçen sene buzağı iken sattıydık.
Sağ sattırdım, bu sene kestim. Nasıl, kar var mı bu işte?
Çağırır.
Şimdi meradan faydalanıyorum çoğunluk.
Öyle ya ne bileyim. Vardır olsa yani yapıyoruz mecbur.
Vardır yani. Yoksa boşuna beklemeyiz bu dağı diyorsun.
He. Bir şeyi yapamıyoruz da işte kendi kendimizi idare ediyoruz, ne yapalım.
Kendi kendimizi <laughs> daha ediyoruz.
<laughs> Geçimimizi sağlıyoruz yani, başka bir şey.
Geçimimizi sağlıyoruz. Ona yetiyor yani.
Peki.
Fazla bir ot yok ineğin ağzına gelecek yağmurlar.
Kuru. Kuru yiyor. Merada çok.
Evet.
Kırlarda da.
Ha.
O da bir şey yok. Kuru ot değeri yok.
Kuru otun vitamin değeri yok diyorsun.
He.
Yaramıyor.
Şimdi bu daha çok şey değil mi? Salma sığırcılık gibi değil mi? Sürüyorsunuz daha.
Aynen. Koyun geçi gibi.
Evet.
Sürüp daha geri toplayıp geri kendiler geliyorlar mı? Çoğu.
Geliyorlar da akşam gelmemiş bak, biraz yok.
Birazı dağda <laughs> kalmış hayvanlar.
Daha da gal. <laughs>
Demek ki dağda ya otlu bir yer buldular, ondan gelmezler.
E,
Hani akşamlar
Ya çok çok ot var ya şu tarafta, çalının içinde.
tarafta değil mi? Şimdi eski otla yeni ot yeşerdi biraz da, karıştırıyor birbirine onları.
Yeşer de
O şekilde besleniyor inekler.
ot çok da
onlara canavar şey tebelleci olmuyor mu daha da?
olur. Ufaklarına oluyor ya.
Yedirdiğiniz oldu mu öyle bızağı dana kurda?
Geçen sene bir tane inek doğum yapmış dağda, buzağısını yemiş.
Hı hı.
Önceden de böyle ufak dana falan yedirdik ya, çok yedirdik. Her sene bir tane iki tane şey gider.
Baş. Bir tane iki tane <laughs> yiyor. Başı boş olunca yiyor. Çoban tutuyor musunuz mu?
Çoban bulabilsek tutuyoruz.
Bulduğunuz zaman tutuyorsunuz yani.
Vardı da bıraktı işte Kasım'da.
Bıraktım. Kış geldi diye bıraktı artık. Sezon bitti diye.
Çobancılık bitti ya. Kim yapan
Değil mi? Yapan yok evet. Çoban bulunmuyor. Bütün şeylerde var. Hayvancılarda var o sorun. Küçük başta da var.
kendimiz
Büyük başta da var. Çoban yok. Kendin
Evet.
vallahi güderiz de işte her iş bize bakıyor.
gidebilirsen gidiyorum.
Bir kişi o evdeki işleri de yapan olsa güderim ben. Ne var hayvan inek yapıyoruz ya.
Evet, şey de var mı? Çiftçilik de yapıyorsunuz değil mi? Tarla takka.
Yazın iş çok.
Evet.
Köyün işleri, çiftçilik işleri derken
Yani babam falan olmasa yapamayız böyle. Babam gene bir şeye gittik mi tarlaya falan gözetliyor, bakıyor iyi kötü.
o destekliyor sizi.
Çoban bulabilirsek buluyoruz. Bulamazsak yok. Olsa iyi. Afganlar el ayağı çekince iş kötü olur.
Evet.
Pek Afganlarla da bu iş olmuyor da değil mi?
Yani olmuyor da ne yap? Ya dağda çevirip geliyorlar yani.
İnek çobanlığı
Evde bakamıyorlar doğru düzgün de. Bilmiyorlar da. Gene çevirip geliyor işte.
arkasında geziyor işte ya.
He, geziyor.
Ne oluyor?
Yoldan gidip yoldan geliyor yani.
<laughs> Yol boyu gidip yol boyu geliyor.
He.
Bu büyük başta pek fark etmiyor da çoban şeyi küçük başta çok fark ediyor.
He.
Yani iyi yerde şey gütmediği zaman ya da aynı bölgede gidip geldiği zaman hayvan zayıflıyor.
Tabii canım.
Ama büyük baş ne bulsa yiyor. Pek ot seçmiyor.
Bunda da oluyor. Bu sene bir tane vardı, inekler boya bile gelmedi.
Boğayı bile <laughs> gelmedi.
Adam hiç gütmemiş.
O zaman bedava bakmış oluyor yani.
Hiç gütmemiş ki.
Hmm.
Çok az geldi yani. İneklerin pek öyle şey inek değil yani, normal orta. İyi bir inek değil yani damızı.
Ama işte yaylımada bu tarz inek olması gerekiyor.
Bızağı için.
Şimdi sen buna iyi cins dana saldığın zaman mesela simental etli gırk, bunda ya bir etli gırk şey de var, cins de var yani.
Yani bir bızağı alabildik mi bizim karımız o yani.
Senede bir buzağı aldık mı kâr diyorsun.
He. Biraz sağıyoruz şeyde ilkbaharda ya.
Var. Diğer zamanlar sağmıyorsunuz. Buzağı mı?
Yiyecek kadar yani da az bir şey sağıyoruz.
Yani yiyecek kadar sağ.
Şimdi Nisan, Mayıs, Haziran o aylarda 3-4 ay iyi sütleri oluyor yani.
Bahar döneminde süt çoğalıyor.
Oluyor yani. He. Çok olduğundan çok oluyor yani. Fazla <clears throat> olmuyor da.
Üçer beşer kilo, sekizer onar kilo.
8'er 10'ar kilo. En çok 10 kilo süt verir bizim inek.
Çok veren 10 kilo veriyor.
He.
Yani o
Yemlesen belki verir de çok yemi, süt yemi falan vermiyor fazla.
Dağdan yayıldığı için.
Belki de
şey ne kadar? Ortalama günlük ne kadar süt alıyorsunuz?
ya işte en sütlü zamanında 150-200 kilo kadar süt veriyoruz. 20 tane inek sağıyoruz. Ortalama 8 kilo.
10'ar, 8-10 kiloya çıkıyor o zaman o dönemde.
He.
Ortalama iyi.
Sonra ot kurudu mu süt düşüyor.
Süt düşüyor.
Hemen tak düşüyor yani.
Ondan sonra sütçüye vermiyorsunuz mu? Bırakmıyor musunuz?
Vermiyor, sütçü gelmiyor ya fazla. Süt azaldı mı?
Sadece bahar döneminde mi geliyor?
Çok dönemde geliyor. 3 ay bir geliyor.
3 ay geliyor sonra gelmiyor.
Yani uzak geliyor. Yolda biraz bozuk.
Evet. Yayla olduğu için biraz da mesafesi var burası.
He. Süt sorunu, sütçü sorunu olmasa çamurda süt çok olsa bile gelmez. Şimdi çamur oluyor.
Hmm.
Avluyu gördün evin yanlarını falan.
Ha, çamur evet.
Yani ben sütü niye de bağlarım eve de sütçü sorunundan yapamıyoruz aslında.
Evet, süt gelmiyor.
Ne yapıyorsunuz o kadar sütü?
Sütçü gelmeyince.
Şimdi mesela kışın.
İşte sütçü gelse
Yok kışın ne yapıyorsun sütü?
Yani sütçü gelmediği için buzağlar emiyor.
Ha, yani kendiniz öyle peynirdir, şeydir.
Yapıyoruz da çok sağmıyoruz yani.
Değil mi?
Mesela yeni buzağı hasta olmasın diye sağıyoruz. Mesela inek doğurdu.
Fazlasını sağlıyorsun.
15 gün sağıyoruz, 20 gün sağıyoruz. Ondan sonra buzağı emiyor.
Sizin o zaman sütten çok fazla bir işiniz yok.
Yok canım. Olursa olur, olmazsa da önemli değil yani.
Hmm.
Daha çok dana yetiştirmek için yapıyorlar herhalde.
Ya.
Dana buzağı yetiştirmek için.
23 tane buzağım mı oldu mesela?
Bu sene.
30'a yakın oldu da birkaç tane telef ettik. 3-4 tane.
Ya, 3-4 tane.
23 tane evde buzağı var yani bunların buzağları.
Bunun şeyi nasıl bakımı? Yani şey gibi küçükbaş gibi yani böyle sürekli hastalık, ondan sonra aşısı, şunu bunu var mı?
Hastalık fazla, hastalık yok bizim hayvanlarda ya.
Hmm.
Bu ırklarda pek hasta olmuyor ya.
Yok hastalıktan yana. Bir buzağlarda oluyor.
Melezlendiği için.
İshal olursa buzağı işte o zaman kötü oluyor yani.
Hmm. İşte buzağıya iyi bakacaksın, üşütmeyeceksin. Bir de o ishal ilaçlar oluyor onların ishal olmaması için.
Aynen.
Onlar falan.
Doğduğu anda üşüdü mü, üşüttün mü kesin hasta oluyor, ishal oluyor yani.
Ha, doğduğu anda yapacaksın. Kesin ishal oluyor. İshal de %80-90 öldürüyor yani çoğunu.
Bunu da müdahale etmezsen ölüyor yani, hemen ölür.
Hmm.
Hiç dayanamaz buzağı.
Evet, ishal öldürüyor zaten buzağlar hep.
Yani.
İşte buzağı da bir senede yani yetişiyor. Bir sene boşa gidiyor o zaman buzağı öldü mü inek.
Aynen.
Bir sene bedava bakmış oluyorsun yani.
Yani inek boş kaldı mı, buzağı öldü mü bu adamı batırır yani.
Evet, batırır. O yüzden biraz daha dikkatli yapmak lazım. Küçükbaş gibi olmaz. Küçükbaş birbirini tamamlıyor. Hani bir de fazla açılmıyor. Bir iki tane kuzu ya da oğlak öldüğü zaman da büyükbaş bir tane ölüverdim.
Aynen.
10-15 tane küçükbaşa bedel oluyor.
Aynen aynen.
O da zarar yazıyor.
Eski şeyler vardı, gök sığırlar. Sen bilirsin değil mi onlar Cafer?
Bilirim. Ben 7 yaşımdan beri inek gidiyoruz ya.
Evet, ineğin içinde.
Bilirsin. Yerli.
<laughs> Yerli değil mi? Ufak.
He.
Şimdi onlardan yani Türkiye'de belli bölgelerde var, yapanlar var.
Vardı. İşte çok dayanıklı hayvanlar
Hmm.
Onlar sağlam.
meraya falan.
Hastalık ne bilmezler onlar işte.
Evet.
Şu inek, siyah inek bizim işte o ineklerden gelme belki. Ta kendi şeylerinden bizden.
Kendi cinslerinizdenmiş hep.
He.
Yani dönmüş,
Melezli.
Öbürleri sarılar biraz satın aldık.
Holstein'e dönmüş değil mi?
Bir de boğa kattık, öyle oldu. Simenteller.
Yine de sen daha çok simentele melezle. Simenteller hem daha iyi et almışlar bak alacalara göre. Nasıl olsa süt yapmıyormuşsun, süt inekçiliği.
Aynen.
Ete yöneleceksin. Ete şey de olabilir bak, angus yapanlar da var angus. Angus'u denedin mi?
Ya boğa bulabilsek şeyi de boğa nereden bu?
Angus melez. Bazı çiftliklerde var angus. Boğalık öyle bir şey getir. Onlar kuru ot ise et alıyor. Hiç saman dök et alıyor.
Öyleymiş işte. Şimdi yeni yeni simentere dönmeye başladı hayvanlar.
Yani
Bir de onu karıştırmak istemiyorum ben şimdi.
şimdi böyle evet.
Ya simentale döndür ya da o Angus'u da bir dene istersen, hani bu işi yapıyorsun. Angus'u da.
Duydum yani o.
Çünkü öyle dediler yani bakanlar.
Çok
Adam dedi, saman yese dahi et alıyor dedi ya. Yemsiz dedi. Dök önüne samanı dedi. Öbürkülerden şey yani böyle yastık gibi hayvan. İşte cins çok fark ediyor. O yüzden hayvancılıkta bilerek yapmak gerekiyor biraz daha. Deneyerek, tecrübe ederek, farklı ırkları deneyerek, işte melezleyerek bu şekilde yapmak gerekiyor.
ineklerin bize yavrular.
Erkek mi bunlar, karışık mı?
Erkekler ayrı orada da burada da var ufaklar.
Ha, burada ufaklar, erkeklerin ufakları var.
Büyüklerini oraya ayırdık. Arka tarafta da var. Oraya da bakıyorum. Biraz atlıyorlar hala. İçeride. Çekebilirsin.
Erkekler içeride, bunlar dişi erkek karışıklar.
Burada yatmış.
İşler size. Maşallah maşallah. Bunlar besideki hayvanlar.
Bunlar yeni. Yeni besiye girdiler.
Yeni besiye girdiler. Yeni mi attın daha bunlar besiye?
Yani 15-20 gün oldu ya.
15-20 gün. İyi, baya güzel etlenmişler. Ne veriyorsun yem olarak?
Şey, arpa ezmesiyle
Besi yemi, arpa ezmesi. Şey falan var mı? Silaj falan.
var.
Silaj.
Da başlamadık daha işte açarız artık.
Hı.
Bunlara pek yem bunların değeri ya. Sıra olsa da olmasa da olur ya.
Silaj vermiyor.
Cafer çok güzel yer yapmışsın ya. Altına tahta çakmışsın komple.
Ya sade kiremit olmaz ya.
Hı.
Kiremit
Ön tarafı açık ya.
soğuk.
Şey nem mi yapar, soğuk mu yapar?
Kiremit soğuk olur ya. Daha soğuk olur. Rüzgar girer.
Havalarından rüzgar. <laughs> Şeyden mi, zifli kağıttan var yoksa?
He.
Yok mu?
Ciddi kağıt yok.
Yok mu? Ha, tahtayı sık çakınca atmamışsın.
He.
İyi güzel ya. Burada kaç hayvan var? Bakayım.
Burada 20 30 kadar var ya, içeride de o bağlar ya.
Toplam hepsi kaçtı? Tamam.
60 küsür ya.
60 küsur.
Evet.
Sayı belli değil yani net. <laughs> Buzağlar falan da vardır tabii sürekli.
Kızlar doğar artık ya. Bir tane doğdu ufak daha da. Bu ayda başlıyor yani Aralık, Ocak, Şubat.
Aralık'ta doğum başlıyor. Kış döneminde mi denk geliyor daha çok doğumlar?
Genelde.
O içerideki bağlar da mı dana?
Değil mi? İnek var iki tane içeride ya.
Hmm.
Gebe olanlar mı?
He.
Yani
Yok. Gebe olan ayrı.
ayrı mı?
Şeyde, zayıf inek var benim. Bu kalmış. Topal gebe olan.
Bu ne ayırdın buraya?
He? Bu da çok zayıflamış ya.
Bu ne ayırdın?
Bu da gebe.
Ha,
Ha, yani bu evde kalıyor.
Şu çok zayıflamış daha da yani. Diğer yani. Şey yok.
evet, zayıflamış.
Doğru, bir de buzağı var karnında da.
He. Şey yapamıyor yani. İşte gebe olduğundan alamıyor vitaminini daha da.
Evet.
Buraların şeyin temizliğini şeyin traktörle mi giriyorum?
He, traktör girer buraya her yere.
Ya benim eşeği de çekin lan.
Benim eşeğe de çekin diyor oğlum.
Tamam, senin eşeğe de çekelim gel. Ama eşeğe binersen öyle çekelim, öyle binmeden olmaz.
Ya Yunus sen miyim lan?
O kadar otomatik.
Ben mi?
Ha benim de.
Ne var yok. Baban geldi mi hacıdan?
Ha geldiler.
İyi mi?
İyi bakalım, iyi kendini idare ediyor. Sen ne yapıyorsun?
İyi iş. İşte uğraş.
Uğraşıyor.
Yani pek bu işler sana göre değil ama yani senin işin şeyde küçük baş değil mi? Ya sana koyun olacak, keçi olacak.
Koyun keçi değil mi?
Şurada az da koyun var. 20 kadar.
Nerede, evde mi?
Onlar da çeker. Eşeğe çekeyim hadi.
Eşek nerede? <laughs> Eşeği çeker.
İlk.
Ne?
İyi mi lan babam?
İyi bakalım ya, iyi güzel.
Taşıyabilecek mi hacılığı? Küfür mühür etmiyor galiba değil mi?
Pek etmiyor ya, bilmiyorum. <laughs> Eskisi kadar etmiyor. <laughs>
Azalttı mı?
Azalt ya, az.
Benim attı lan.
Senin at mı bu?
Ben bunsuz yapamıyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun eşekle, nereye gidiyor? Hayvan gitmiyor mu?
Sığır gidiyor.
Çiftlik. Ya sığır giderken.
Evet, sığır gidiyor.
Buna biniyorsun, sığırları toplayıp gelmiyorsun dağdan.
Evet. Hiç inmem hiç. Akin köyünden Hüseyin Yavuz. İşte böyle hayvancılık yapıyoruz biz. İnekçilik, çiftçilik, hayvancılık öyle işte.
İnekçilik, çiftçilik, hayvancılık.
Yani eski çobanlardan değil mi?
He.
<laughs>
Hoca çoban.
Senegal vay.
Koyunlar da çekin ister.
Koyun çekmez ya.
Her bölümde ayrı hayvan var ya.
Çekme mi? Şu doğuracı ineği çektiniz mi?
Bunun sorunu ne?
Bak doğuracı inek var, çekin.
Bunu çekelim. He?
Ya bu
Yedirmiyorlar da bak.
yedirmiyorlar şunlar susuyor.
Susuyorlar ha.
Gel bakalım doğuracı ineği de çek.
Bunu dışlamışlar ha. Abi hayvan gücü yetene.
Cafer'in sistemi iyi ya. Güzel Cafer'in sistem.
Ve
Senin sistem güzel.
buraya makineyle döküyorsun şey yapıyor.
Yem karma direkt atıyor mu ahıra?
Yem karma atıyor.
İyi. Öyleyse.
Doğuracı ineği de çekin bakın yemelerini.
Değil mi? Karanlık mı içerisi?
Karanlık ya, ışığını yakın.
Biraz
Şimdi yakalım çünkü görmez kamera.
yanmıyor.
Ötekini.
Hangisi? Simental mi doğuracak?
Evet.
Günü yakın herhalde.
He, günü geçti.
Şimdi geldi de
Günü gelmiş evet. Bu da mı gebe?
Yok.
ayağı sakat biraz onun.
Yeme de o geç. Ayağı şey.
Bu biraz Angus'a benziyor tipi. <laughs>
Evet. Bunlardan geçti.
Hoştan şey herhalde.
Şeyler doğmuş ya, kuzular herhalde. Başlamış mı kuzular?
Ya, on kadar zor. Şeye kattıydık lan. Koyunlar bitmiş. Ne biçim hayvan güttünüz? Gütmeye koymaya ermen değil mi?
<laughs> Aa.
Böyle lan böyle koyunlar destere gibi geldi.
Niye Şeref abim güttüydü koyunlar?
He, bunu şerefine Ahmet gitti.
Yani yarısını ben gittim canım.
<laughs> Çobanlıklarını beğenmedin ya.
Yok yok. Koyunlar zıpır zıpır da ölmüş ölmüş.
Ya
Bir tanesini de kurda yedirmişler.
Hadi ya.
17-18 koyun vardı.
senden geldiğine şükret hepsinin de. <laughs>
Hepsi de ölebilirdi diyor Şükret.
Ya getirmeye de öyle demişler.
<laughs> Işığı bir yakıyor.
Bunlar geldiğinde çok iyiydi ya bu şeyler, koyunlar.
He. Koyunlar bitmiş lan, hiç mi gütmediniz?
Öteki ışığı. Baba. Cip ışığı yakın.
Ya.
Faydası olur. Kuzular doğmuş kuzular kuzular.
Bir başka da on kadar bu oradan gitmeden alın şunlar herhalde.
Mernus mernus mernus.
Venüs
Kaç koyun var?
20.
20 tane koyun var.
10 tane de kuzu da oldu.
Bunlar da çeşit olsun diye yapıyorsunuz ha. Çiftlikte boş durmuyor.
Ya işte kesip mesmek için koyun ufak hayvan olmadı mı bu?
Ufak hayvan olmadı mı etsiz kalır.
Önceden bizim hayvan vardı önceden bizim.
He, siz kalıyor. Bir misafirin geliyor, gelenin gidenin
Koyun vardı.
Koyunu sattınız biraz bıraktınız ama öyle mi?
var. He, bunlar bitirmedik ya.
Vazgeçemiyoruz yani.
Tabii canım vazgeçmek olmaz ya.
Gelin gari eve girelim.
Çay içiyorduk. Kapat la ışığı.
Sen de peri persen çekme.
Ya bir şey olmaz ya, doğal halin işte.
Çek çek. Bir şey olmaz.
Çekme çekme. Olsun.
<laughs>
Azıcık güzelleşsin.
<laughs>
Ben gel.
Bu bekleyecek.
Abi arkadaşlar çiftliğe gelince böyle bol miktarda kaymak, tereyağı, hepsi doğal bunlar. Bunlar ineklerin değil mi?
Hı.
İşte inekler de yerli melez olunca böyle taş gibi yoğurt, neredeyse manda yoğurdu kıvamında bak.
Aynen.
Kaymak neredeyse bir parmak kalınlığında. Tereyağı hepsi organik. Şimdi organik gıdalarla kahvaltı yapıyoruz.
Şey, bal yok mu senin? Olmadı mı?
Bağlı olmaz.
Öldü mü arılar?
Arı yok ki.
Arılar bitti mi?
Oğlum bitti mi?
Hı.
Ya bizim de bitti araba. Yani benim de yok. Bakamadık ya.
İlle beni çekecek.
Sen bakar mısın?
Da geçti. Borlarda doğduk, borlarda büyüdük.
Çiftlikte ömrümüzü geçirdik diyor.
İşimiz çille, iş. Ne olsun. Kız, üç kız bir oğlan işte, kızlar şehirde. Oğlan bu orada.
Bana diyor ya, keşke sen de kız olaydın oğlum diye.
Niye? Hep her yer kız mı olacak? Ha, buradan giderdik mi demek istiyor.
He.
<laughs> Burayı beklemezdik diyor.
<laughs>
Benim yüzümden sürünüyorlar işte.
Olsun ya. Doğayla iç içe yani bu herkes bu hayatı arıyor da işte tabii işin içine girince zor. Yağmuru var, çamuru var, karı kışı var bu işin.
Çok zor, çok.
Şeyden bakınca, dışarıdan bakınca böyle çok hoş
He.
Tabii dışarıdan güzel gözüküyor.
görünüyor da.
Akşamacak gire çıka gire çıka hiçbir soluk oturmuyor yani.
Yani bu yoğurt, bu tereyağı, yani bu şey kaymak sofraya nasıl geliyor?
Bir yağ suyuna 10 kere gidip geliyorsun, kayna dışarı kaynadı mı?
Orayı sen biliyorsun değil mi?
Söndü mü?
Doğru.
Ekmek olur mu?
Kodum kodum.
Şimdi bütün iş sana bakıyor. Ev işiydi, dışarının işiydi.
He. Gelin oldu mu iyi oluyor rahatımız da. Gelin de.
Gelin de işte durmuyor işte kalkıp.
He. Bu da seviyor burayı da işte gözlerinde onun et geldiydi.
Gelin de
Birinden olduydu.
Kaymaktan ne yiyeyim ya?
Birinden daha oldu.
Kaymağı seviyorum ben de ağır geliyor ya. Neyse kolesterol var ya.
Ya akşamleyin
Değil mi?
Çok yedim mi bir rahatsız ediyor yani.
yemedim. Akşamleyin yemedikten sonra bir şey olmaz. Gündüz.
Biz de çok durduk burada şey.
Burada mı?
He he.
Bunlar çok durdu bu orada. Daha şu küçük oda var ya.
Ha şurada bak, şurada kulübe var, küçük
Ya.
Orada.
şey oda var. Ha orada durduğumuzu biliyorum ben.
Bunlar küçük küçüğüydü. Benim bunlar ne? Fadime yengenin başına toplaşırlardı. Bir yoğurt çalıverdi bunlara. Bir de üstüne şeker ekerdi. Şöyle ağaça çok deliydi.
<laughs>
Bu bir derdi anasına bir derdi
Abası mı?
Evet.
aşağı aşağı he.
Yok ya.
Şey ablam.
<laughs> Öyle mi?
Evet, işte şöyle bir tiske vurmazdı ya, bir vur bir öte gitti.
Burada bak.
O kadar iyi karıydı.
Ya o bir tane diye onu kollarlar da.
<laughs>
<laughs>
Hiç unutmuyorum. Babam bizi bir kovaladıydı.
Yemişler çok durdu bu orada. Terzi Osmangil, Battal Agagil, Necla Veysalgil,
İkimiz, Seyit Ali, sen ben.
Ne yaptılar burada?
Tülü Mehmetgil hayvancılık işlerlerdi, gelirlerdi.
Hayvancılık ha. Ha.
Çok durdular. 7 sene mi durdu Neclagil?
Yok.
9 sene mi?
Ya onlar bilmiyorum da biz burada 7 sene kalmışız biz.
Bunlar da çok kaldı ya.
Hatta ben burada doğmuşum Yunus.
Hmm.
Yani eskiden şimdiki hastane hastane yok ki.
He.
Tabii köyde, çiftlikte yani Saraycık'ta.
He, yani kadın neredeyse orada doğuruyormuş. <laughs>
Doğum yeri Saraycık öyle mi?
Evet, benim doğum yeri burası.
<laughs>
Şu
Sedal'ın doğduğunda anan oradaydı. Naci yengen ölüyordu. Başucunda kitap okuya okuya sonradan can geldi. Anan. Neler geldi bu Saraycık'ın yüzünden başımıza. Ne geldi? Bir yandan iyiydi, bir yandan kötüdü.
Hmm.
şey Hamdi Aga'nın evde duruyorduk. Yani oraya da hatırlıyorum ben böyle. Yani demek hafıza öyle bir yerleşmiş ki şey rahmetli Gülsüm yenge. Yani demek ben şey yapayım, şımarıyorum.
He.
Yani kadın beni korktu. Sen de bak donun içine koyalım dedi.
Sen de korktun tabii.
Ondan bir korktum, bir korktum he.
Evet arkadaşlar, Saraycık çiftliğindeyiz. İnekler yayılıyorlar. Çoğunluk meradan faydalanıyor burada inekler. Kar olmadığı sürece sürekli meradalar böyle yaz kış. Yine sabah akşam yemliyorlarmış. İki öğün, diğer zamanlarını buralarda çobansız bu şekilde zarar olmadığı için etrafta çobansız bir şekilde inekler kendi başına yayılıyorlar. Şurası çiftlik. 5-6 tane çiftlik var burada. İneklerin cinsleri bu şekilde gördüğünüz gibi yerli ırkı. Yerli melezi yani. Holstein'i melezlemişler yerliyle. Simentali melezlemişler. Yani bu tarz hayvanlar daha dayanıklı oluyor hastalıklara karşı falan. Bir de dağdan meradan daha fazla yararlanıyor. Yaz kış yani kuru ot dahi yese bu hayvanlar karnını doyuruyor, yine et alıyor ya. O yüzden bu tarz hayvanlar tercih ediliyor bu bölgede.
Nereye gidelim bari?
Bundan mısır aldım daha ne mısır şeyden. Gırkal'dan evvel gün pişirdik.
Yem yapacaksın yani onu, değil mi?
He. Evveli gün getirdik. Ezme yapacağız.
İyi balyayı yığmışsın.
Balyayı bu sene
Fazlasıyla.
Yani balya çok.
balya bolluğu vardı ya. Tarlada kaldı çoğunun da.
Balya bol olunca senin.
Bizim köyde çok sağlam oldu. Şeyin, he, hep kaldı.
Gardiyan Osman'ın hep kalmış ya, ıslanmış.
Evet arkadaşlar, bugün Saraycık çiftliğindeydik. Bu video bu kadardı. Cafer abinin hayvanlarını ve çiftliğini görüntüledik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça